Evet çocuklar, tarihin en baş kumandanı çocuklar, tarihin çocuklar, çocuklar, çocuklar. Evet çocuklar, tarihin en baş kumandanı kimdi? Hocam Atatürk'tür. Evet Mustafa Kemal Atatürk. Aa deprem oluyor. Ne oluyor lan? Aa, deprem oluyor. Sakin olun çocuklar. Çocuklar sakin olun. Hocam iyi misiniz? Oğlum hoca kriz geçiriyor. Hocam sakin olun. Oğlum korkmayın, sakin olun lan. Sakin olun. Hocam durun. Sakın sakin ol. Kadir hocam. Ha müdür bey. Az önce biraz sallandık da hissettiniz mi? Olur mu ya? Nasıl ufak bir sallantıydı. Çocuklar burada telef oldular. Aynen hocam. Allah korudu. Hocam saçmalamayın, o kadar büyük bir deprem olmadı. Çocuklar siz hissettiniz mi? Hissettik hocam, hissetmez miyiz? Allah'ım ne olursun sen bir daha bize deprem yüzü gösterme. Kurban olayım gösterme Allah'ım. <laughs> Kanka keşke ona bir su tutaydın ya. Yine deprem oluyor. Müdür bey sakin olun.